Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Yalan dördüncü bölümde neler olup biteceğini paylaşacağım. Gide gide dizinin heyecanı bayağı artmaya başlıyor ve Melike gerçekliğe karşı gözlerini açıyor. Yeni bölümde Melike çoklu şeylerden şüphelenecek ve gerçeklerin peşine düşecek. Peki gerçekleri öğrenebilecek mi? Ve Hazal Melike'nin gerçekleri öğrenmesi için bu yolda ona destek olacak ve gerçekleri ona anlatacak. Ve bence Melike Hazal'ın sözlerine inanacak. Çünkü kendi de azdan çoktan gördüğü bazı şeylerle bu yalanın farkına varmıştı. Mesela patikler, Duru'nun sırtındaki doğum lekesi aynen onun kızında olduğu gibiydi. Ne kadar Hülya ve Berrin Hanım Melike'yi uzaklaştırma planları kursalar da planları alt üst olacak. Çünkü artık Melike'nin arkasında güçlü bir isim var. Yani Kadir. Ve ileriki bölümlerde Melike ve Kadir arasında yakınlaşma göreceğiz. Ve bence Melike ile Kadir bir ilişkiye başlayacaklar. Peki sizler ne düşünüyorsunuz? Yorum kısmında bizlerle paylaşmayı unutmayın. Berrin Hanım Duru ve Melike'nin yakınlaşmasını gördükten sonra bayağı sinirlendi ve Duru'ya kızdı ve ona bir tane tokat çaktı. Ve Duru da bu olanlardan şüphelenmeye başladı. Bence yeni bölümde dizinin reytingleri bayağı çoğalacak. Sizler ne düşünüyorsunuz? Eğer sizler de benim gibi düşünüyorsanız beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Kendi analizimi dördüncü bölümden sizlerle paylaştım. Daha fazla bilgiler için kanalımıza abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki video kadar hepiniz hoşça kalın. Görüşmek üzere.